Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan, Tarsus'a bağlı Yeşiltepe Beldesi yolunda yapılan asfaltlama ve yol onarım çalışmalarını yerinde inceledi. Mersin Büyükşehir Belediyesi Çevre Komisyonu Başkanı Nuri Özdemir ile birlikte çalışmaların yapıldığı Yeşiltepe Beldesi'ne bir ziyaret gerçekleştiren Başkan Özcan, burada yaptığı açık hava toplantısında yeni yasa ile birlikte temel belediyecilik hizmetleri kapsamında yol, su, kanalizasyon, mezarlık, ulaşım, hal gibi akla gelen tüm hizmetlerin Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılacağını söyledi.
Mevcut başkan MHP'ye oy verenlere de fazla hizmet getiriyor. Kendine oy vermeyenlerin yüzüne bakmıyor. Böyle bir hizmet anlayışı olmaz.
Yeşiltepe'nin sıkıntılarının tamamına yakınını bildiklerini kaydeden Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan, örneğin bir ilköğretim okulu binası ile düğün salonuna ihtiyacınız var. Çocuklarınızı yakın yerlerdeki okullara taşımalı sistem ile gönderiyorsunuz. Bu sıkıntıları 2004 yılı itibariyle Büyükşehir Belediyesi anında çözer, hiç merak etmeyin dedi.
Kardeşim, Mart ayından sonra tekrar seçilme şansım %80'in üzerinde, onu söylüyorum. İnşallah beraber çalışırız. Bakın o denizi de size açacağım. Yolunuzu da yapacağım ve denizi, plajı da açacağım.
Tarsus'un mevcut belediye başkanı Burhanettin Kocamaz'ın bugüne kadar kendisine ve partisine oy vermeyen mahallelere hizmet götürmediğini de iddia eden Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan, bugüne kadar hiçbir rakibini küçümsemediğini ve kötülemediğini ifade ederken, ancak 15 yılda bizim Mersin'de yaptığımız hizmetlere ve eserlere bakın, diğer taraftan da 20 yılda Tarsus'ta ne yapılmış ona bakarak mukayese edin. Bir tarafta her şeyle modern bir şehir, diğer tarafta eski saltanat günlerinin özentisini taşıyan görüntüler var dedi.
20 senede ne yapmış, biz 15 senede ne yapmışız? Hangimiz daha güzel şeyler yapmış?
2014 yılında tekrar göreve gelmesi halinde Yeşiltepe yolunu tamamen beton asfaltla kaplayacağını ve denize halkın hizmetine açacağını da sözlerine ekleyen Başkan Özcan, yeter ki bize güvenin ve destek verin, gerisini de bize bırakın. En büyük referansımız Mersin merkez diye konuştu.